Davetiyesi olmayan kimseyi içeri alamıyoruz. Maalesef.
Soyadım yanlış yazılmış olsa da
Mı vereceğiz?
Bu arada bu eski fabrikaya nasıl gidiliyordu tam olarak? Buradan hep karıştırıyorum da.
Yürüyerek.
Olması için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Bayan deyip durdu bana, biliyor musun?
Bayan mı?
Bayan.
İyi misiniz bayan? Şimdi bayan... Buyurun bayan. Yok bizde bayan. Bayanı kıstırdıklarını görünce de bayan büyütüyor. Bayan. Bayan. Bayan.
Ayrıca bana bayan demeyi de kes artık.
Hayırdır kardeş? Ne diyorsun kardeş sen? Bak Savaş kardeş. Adın ne kardeş? Sadık kardeş. Sun kardeş. Sen niye durmadın lan? Hiç. Küçük bir işim vardı. Mekana gidiyorum. Polisi görünce demiyorsun da. Ne alakası var ya, Allah Allah. Benim kaçacak neyim var? Sen düşün.
Bir kere de durdurmasan be. Şöyle beni hırpalayarak bir kere de sen sevsen, böyle ağzımı burnumu dağıtsan, böyle bağrıma basıp ondan sonra geri fırlatsan beni, böyle nefesimi kessen benim nefesimi. Ben kesiyorsun zaten ama hani sen anladın, kes ya.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri.
Sen kimi boynuzluyorsun pislik? Sen peki? Sen paçoz. Sen kimin köpeğine kuyruk salladığını zannediyorsun?
Uçuyorum. Bye bye.
Herkes kendi montunun renginde arabası var. Ben de mavi taksilerden bulayım bari.
Kese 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 kese.
Şiir okur musun?
Okurum.
Kitap okur musun?
Okuyorum.
Doğayla ilgilenir misin?
Hayır, zerre ilgilenmiyorum. Çünkü çok vakit alıyor. Her yerde doğa olduğu için hangi biriyle ilgileneyim yani ben.
Evet, çok haklısın, çok haklısın.
Yönetmenle tanıştığım için hayvanlar alemine de yakınım.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De, de.
Nesin sen?
Bilmiyorum, bakkalım mı var? Bakkalın oğlu muyum?
Hayır, değilsin. Sen bir hayvanla çalışıyorsun.
Biliyorum.
İlknur sen biraz ağzını yayarak konuşur musun?
Tabii.
Evet, buyurun.
Sen kaç gidiyorsun?
Ben askerlik vatani görevimi yapıyorum yani. Şu sıra askerdeyim.
Normal hayatında peki?
Sen Çorlu musun?
Senin baban bunun asker arkadaşı. Seni ona göndermiş, tamam mı?
Tamam.
Gel sor. Sen sen misin? İsmiyle sor.
Sen sen misin? İsmiyle soruyorum sana.
Sen Fırat'ın oğlusun değil mi?
Manyak mısın? De ki topraklama yok de sen parmağını içine sok.
Evet, biraz.
Ayakkabının içinden de sen ona topraklama yaptır.
Bunu içine parmağını falan sokmam.
Arkadaşım o zaman dilini değdir. Dilden daha iyi geçer.
Tabii.
Kenarına değdir. Ben onu montajda içine koyarım.
O dili kim bilir nereye koyarsınız montajda.
Giderken Ezgi birden bir şey etkilemişti.
Oo!
Ya yapmayın şunu.
Ben 80'lerin insanı değilim.
Ezgi yapma şunu ne olur hanımefendi ol azıcık ya.
Bütün hanımların rüyası.
Ev kızı diye aldık ne çıktı? Arkadaşım sen kal.
Evi şaşırdınız. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Hamdolsun, size ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
Yönetmen miyim?
arkadaşım sen de ona bir şaka yap aşağıdan.
Hadi.
Pozitifsiniz.
Hop tutmasam düşüyordun.
O benim elim değil ki. Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.